Değerli konuklar, herkese merhaba. Deprem nedeniyle ara verdiğimiz programımıza bugün kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu vesileyle büyük felakette yaşamını yitiren bütün vatandaşlarımıza, sektör çalışanlarımıza Allah'tan rahmet, yaralılara acil şifalar diliyoruz. Bugün programımızda son yılların en önemli konularından biri olan enerji verimliliği ve enerjide dijitalleşme konularının odağına alan VTC Enerji firması ile birlikteyiz. Yayınımızın konuğu TÜREB bünyesine 2022 yılında katılan VTC Enerji firmasının CEO'su Mustafa Ensari. Mustafa Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Burçak Hanım.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim, sağ olun. Sizler de iyisiniz.
Biz de iyiyiz, çok teşekkür ederiz. VTC Enerji'yi sizden dinleyerek başlayabilir miyiz?
Elbette, memnuniyetle. VTC Enerji Grubu aslında bir enerji ve know-how şirketi. Biz kendimizi bir uçtan uca enerji yönetimi şirketi olarak yorumluyoruz, görüyoruz. Aslında Enerji as a Service denilen kavramın altını mümkün olduğu kadar doldurmaya çalışıp bir enerji grubunun veya bir enerji üretim tesisinin, tüketim tesisinin uçtan uca bütün süreçlerini yöneten bir yapı oluşturmaya çalıştık. Bu amaçla yola çıktık. 2015'ten bu yana 7 yıldır enerji grubuna, enerji sektörüne dijitalleşme, know-how ve yönetim konularında katma değer üretmeye çabalıyoruz.
Hı. Bu arada hatırlatmak istiyorum yayının başında Mustafa Bey'e sorularınız varsa kendisine iletmekten memnuniyet duyarız. Mustafa Bey, peki VTC Enerji rüzgar enerjisi yönetimi konusunda farklı olarak ne vaat etmekte?
VTC dediğim gibi başta dijitalleşmeyi odağına alan bir know-how şirketi ve yaptığı her işte farklı ne katma değer üretebilir buna odaklanmaya çalışır. Dolayısıyla eğer rutinde bir geliştirme yapılacaksa bu işi çok yapmaz. O yüzden biz rüzgara da benzer bir yaklaşımla enerji yönetimi konusunda nasıl daha iyi bir katma değer üretebiliriz, toplam faydaya nasıl katkı sağlarız, buna odağımıza almaya çalıştık. Bu amaçla evet, birçok biz bir dijital enerji yönetim şirketiyiz. Özellikle işin ticari tarafına odaklanmış bir grubuz. Tahminleme, enerji tahminlemesi, dengesizlik yönetimi, bu konular enerji ticaretinin özellikle en kritik, en maliyetli noktalarından bir tanesi. Dolayısıyla biz de bu konuda nasıl daha iyi bir şeyler çıkartabiliriz, maliyetleri en aza nasıl indirebiliriz, bunun çalışmalarını yaptık. Bu anlamda hem globalde hem Türkiye'de birçok tahminleme algoritması çalışan yapılar var. Ama bu yapılar çoğunlukla evet bir algoritma çalışıyor. İşte ya istatistiki metotlar veya daha algoritmik veya AI kullanan metotlar var. Ama biz bu işe biraz daha her işte olduğu gibi uçtan uca yaklaşmaya çalışıyoruz. Evet, bizim çalışan birçok data scientist kardeşlerimiz var, birçok yazılımcı kardeşlerimiz var. IT tabanlı bir şirketiz. En iyi algoritmaları geliştirmeye çabalıyoruz. Çok da güçlü bir ekibimiz var gerçekten. Ancak biz bu işin sadece en iyi algoritma geliştirmekle, en iyi tahminleri almak ve bunları yorumlamakla gerçekleşeceğini düşünmüyoruz. Bu işin özellikle izlemeden başlayarak sahayı yaşamaktan geçtiğini düşünüyoruz. Bu yüzden bizim 7/24 çalışan bir operasyon ekibimiz var. Portföyümüzdeki bizden hizmet alan rüzgar santrallerini, tahminlemelerini biz türbün bazında izleyerek arızalarını veya her türbünün karakteristiğini evet algoritmaların desteğiyle ama orada mutlaka başında bir operatörün o türbünü, o santrali çok iyi tanıyan, uzun süredir onunla haşır neşir olmuş kardeşlerimizin bu işin başında olmasını çok elzem görüyoruz. Bu yüzden bu işin sadece evet çok iyi bir algoritma geliştirdik, çok da iyi tahmin yapıyor ama sen arızaya girdin, yani o artık benim derdim değil demiyoruz, diyemeyiz. Dolayısıyla bunun toplam faydaya ulaşması için uçtan uca bakılması gerektiğini düşünüyoruz. VTC'nin oluşturduğu en büyük fark bu.
Çok güzel. Ben VTC Enerji'nin dengeden sorumlu grubu olduğunu da biliyorum. Dengeden sorumlu gruplar firmaların enerji dengesizliklerini sönümlemede önemli bir yere sahip oluyor. VTC Enerji'nin dengeden sorumlu grubunun büyüklüğü ne kadar? Dengeden sorumlu grubunuz hakkında biraz bilgi alabilir miyiz?
Elbette. Dengesizlik maliyeti rüzgar santrallerinin en büyük ticari maliyetlerinden bir tanesi. Yönetilmesi de aslında en güç olan kalemlerden birisi gerçekten. Bu anlamda oldukça fazla çalışma var. VTC de bu konuda az önce bahsettiğim şekilde çalışmalar gerçekleştiriyor. Ama ne olursa olsun en iyi tahminlemeyi yaparsanız dahi mutlaka bir dengeleme grubuna girmenizin faydası var ki Türkiye'deki bütün rüzgar santralleri de bir dengeleme grubundadır. Burada sönümleme gerçekten çok önemli ama o grubun ne şekilde yönetildiği de çok önemli. Şu an yaklaşık bizim 5000 megawattlık bir dengeleme grubumuz var. Dengeden sorumlu grubumuz var. Ama biz burada portföyün büyüklüğünü elbette ki önemsiyoruz ama portföyün sürekli izlenmesini önemsiyoruz. Biz dengeleme grubumuzdaki bütün noktaları 7/24 izliyoruz ve bir dakika çözünürlükle izliyoruz aslında. Rüzgar santralleri, hidroelektrik santraller, biyokütleler, doğalgaz, kömür, tüketim santralleri. Biz onu tüketim santrali olarak yorumluyoruz. Çünkü çok büyük tüketim yapan noktalar. Gerçekten bunlar da sistem yönünü önemli anlamda etkileyen tüketim santralleri. Bunları özellikle sürekli izlemenin grubu dengede tutma açısından çok önemli olduğunu düşünüyoruz ve ticaret ekibimiz grubumuzu dengelemek adına 7/24 yine mesai harcıyorlar. Bizim kendi geliştirdiğimiz araçları kullanarak grubumuzu dengede tutmaya çalışıyorlar. Dolayısıyla buradan oluşturduğumuz değeri de portföyümüzdeki dengeleme üyelerimize pozitif olarak yansıtıyoruz.
Çok güzel. Çok yakın bir zaman önce en önemli ve bilinen yazılımlarınız olan VGen'i ürün ailesi haline getirdiğinizi açıklamıştınız. VGen ürün ailesinin özellikleri ve rüzgar enerji sektörüne sunduğu çözümler nelerdir peki?
VGen deyince bende zaten bir gülümseme oluşuyor. O bizim bebeğimiz.
Evet.
<laughs> 2015'ten beri VGen sektöre çok farklı bir bakış açısı getirdi. Sonrasında VGen'in yaptığı işleri parça parça yapan gruplar ortaya çıktı ki bu çok keyifliydi bizim için. Çünkü biz bu konuda liderlik ettik. Sektörde bu anlamda farklı farklı uygulamaların bizi rol model alarak yeni ürünler çıkartan uygulamaların gözlemlemek bizim için çok keyifli. Çünkü sektöre bir katma değer ürettiğimizi hissediyoruz.
Tabii.
Bu anlamda WeGen o yüzden bende bir gülümseme oluşturuyor hemen siz onu söyleyince.
Çocuğunuz gibi olmuş belli.
Öyle, öyle gerçekten. Ya zaten WeGen'in açılımı We Generation'dır.
Hı hı.
Evet, Generation bir anlamda üretim anlamına geliyor ama bir anlamda da nesil anlamına geliyor. Biz burada farklı bir enerjide farklı bir nesile geçmeyi istiyoruz Türkiye bakış açısıyla. Elbette ki globalde de bunun yansımalarını görmek istiyoruz.
Hı hı.
WeGen aslında uçtan uca bir enerji yönetim uygulaması hedefiyle ortaya çıktı. Bu süre içerisinde oldukça fazla kullanıcı deneyimi yaşadı. Güneş santrali, hidroelektrik santral, biyokütle santrali, doğalgaz gibi birçok farklı kalem santral tiplerini toplu bir şekilde yönetmeyi başardı.
Hı hı.
Ve şu andaki olgunluk seviyesi de gerçekten oldukça üst düzeyde. Ama elbette ki teknolojinin hızı artık bizi zorlamaya başladı ve WeGen 2.0 ürün ailesini daha farklı bir bakış açısıyla, SaaS dediğimiz altyapıyla, bakış açısıyla geliştirmeyi istedik. Çünkü artık bazı konuları farklı teker teker ele almanın gerekliliğini gördük. Dolayısıyla WeGen 2.0 projemizin ürün ailesinin altında en başta izlemeden, sürekli izlemeden en sonda finansa kadar, faturalandırma finansa kadar akışın uçtan uca tamamlanmasını istedik. Hatta bunu bir enerji verimliliği çimentosuyla da harmanladık. Aslında VTC daha çok elektrik enerji yönetimi, elektrik enerjisi yönetimi grubu olarak bilinir ama VTC aynı zamanda bir doğalgaz tedarik şirketi.
Öyle mi? Ben de bilmiyordum.
Evet. Ya aslında doğalgaz ve elektrik bileşik kaplar gibidir. Yani çok uzunca bir sürede böyle olmaya devam edecek. Evet, yenilenebilirin payı arttıkça bu değişecek ama bir doğalgaz tedarik şirketi aynı zamanda bir enerji verimliliği şirketi de.
Hı hı.
Çok güçlü bir enerji verimliliği grubumuz var, teknik grubumuz.
Hı hı.
Bunlar sahada sürekli enerji verimliliği ölçümleri yaparlar, geliştirmeler gerçekleştirirler. Aslında uçtan uca baktığımızda VGen, V-Sensor'le başlar, o izlemeyle başlar. V-Forecast ile devam eder. V-Forecast bizim enerji tüketimi ve üretimi tahminleri yapan uygulamamız. Birçok data scientist'imizin çalıştığı, birçok yazılımcının bu konuda sürekli algoritmaları geliştirdiği bir yapı.
Hı hı.
V-Plant Manager, santrallerinizi yöneten, santrallerin ticari olarak tekliflendirmelerini yapan, onların optimizasyonlarını gerçekleştiren uygulamamız. V-Supply bir tedarik şirketinin uçtan uca bütün süreçlerini yöneten, tahminlemesinden işte diğer ürünleri kullanarak EPH'taki süreçlerinin ucuna kadar. Finance bizim finans uygulamamız. Bakiyelerinizi takip edebildiğiniz, faturalarınızı kesebildiğiniz, bütün süreçlerinizi, finansal süreçlerinizi enerji bakış açısıyla değerlendiren uygulamamız. V-Market dediğimizde aslında EPH'teki tekliflendirmeleri gerçekleştiren, trade işlemlerinizi gerçekleştiren, pozisyon yönetiminizi gerçekleştiren, tabii EPH diyorum ama Türkiye için EPH, Avrupa piyasalarına da biz yılın ikinci yarısında entegre olacak şekilde planlamalarımızı gerçekleştirdik.
Hı hı. Bir tane sorumuz... Buyurun.
VGen 2.0 ailesinin özeti biraz böyleydi.
Çok güzel. Tebrik ederim ben öncelikle. Bir sorumuz var size. VGen 2.0 ailesinin, ürün ailesinin sunduğu hizmetler rüzgar enerjisi sektörüne ilave neler getirecek diye sormuş Kartal Bey.
Bu çok güzel bir soru. TÜREB'in de aslında önemli katkılarını görüyoruz sahada. Bu anlamda rüzgar sektörüne VTC'nin de farklı bir bakış açısı getirmesini amaçlıyor VGen. Amaçlarından bir tanesi bu. Biz VGen 2.0'da özellikle V-Sensor ve V-Forecast uygulamalarının sürekli izleme, türbin bazında izleme ve aynı anda tahminlemesinin de o türbine özel spesifik şekilde modellemelerinin gerçekleştirmesine uğraşıyoruz. V-Sensor aslında bir genel SCADA uygulaması. Yani oradan sizin bir fabrikada banttan geçen ürün adedini de ölçümleyebilirsiniz. Elektrik üretimini de ölçümleyebilirsiniz. Doğalgaz tüketimini, basıncını da ölçümleyebilirsiniz. Ama biz rüzgar özelinde burada geliştirdiğimiz dashboardlarla bir rüzgar santralinin tüm süreçlerini dijitalize etmeyi hedefliyoruz. Ticari süreçlerinden bahsediyoruz.
Bir sorum daha var. Bizleri gelecekte rüzgar enerjisi sektörü ile ilgili neler bekliyor diye sormuş Pelin Hanım. Bu soruyu da alalım. 15 dakikayı tamamlıyoruz zaten.
Rüzgar enerjisi elbette ki Türkiye için çok önemli gelişimler gösterecek. Bunu hepimiz görebiliyoruz ki başta İbrahim Bey olmak üzere TÜREB'in bu anlamda çok ciddi çalışmaları var. Gerçekten inanılmaz dinamik. Evet, birçok yolda engele takılıyoruz ama engel mutlaka olacak. Hayatımızda engel yoksa zaten <chuckles>
Tabii. Her alanda var, değil mi?
yani mutlaka var. Hani depolama lisansıyla alakalı engeller çıktı. Tahsisle alakalı problemler çıkıyor. Yani offshore düşünceleri var. O anlamda birçok engeller çıkıyor. Dağıtım altyapısıyla ilgili birçok engeller çıkıyor. Ama uzun vadede rüzgar bence hala, evet şu an solar ciddi anlamda bir atağa geçti diyelim yani.
Yükselişte.
Yani tabirle. Evet, yükselişte. Ama rüzgar hem teknolojik anlamda verimliliğini arttırma yönünde ilerliyor, hem de bir türbinle ürettiğiniz enerji miktarı çok daha yüksek diğer yenilenebilir gruplara, yenilenebilir santrallere baktığınızda, yani güneşle kıyasladığınızda örneğin. Dolayısıyla bu da verimliliğin çok yüksek olduğunu görüyoruz. Elbette ki hem güneş için, hem rüzgar için, hem hidroelektrik santraller için yenilenebilir anlamda ne kadar potansiyelimiz varsa hepsini kullanmamız gerektiğini düşünüyorum ki burada çok da dinamik ilerliyor gerçekten. Türkiye'de yatırımcılar olarak risk iştahımız da oldukça yüksek. Bu konuda birçok örnek var. Şu an başvurular, EPDK'ya yapılan başvuruların hepsi, işte santral başvuruları, depolama başvuruları hepsi gerçekleşmiş olsa, yani bilmiyorum, hesaplamadım ama zannederim şu an bütün kıtayı besliyor olabiliriz yani Avrupa kıtasını.
Olabilir. Dünya sıralaması da birinci olabilirdik belki.
Evet.
Mustafa Bey, bu güzel ve bilgilendirici sohbet için çok teşekkür ederim. Söylemek istediğiniz son bir şey varsa alalım.
Ben teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Evet.
Özellikle TÜREB'in yaptığı çalışmaları yakından takip ediyoruz. Çok keyifli işler çıkıyor. Deprem konusunda da oldukça elini taşın altına koyan bir yaklaşım gördük. Bu anlamda ben de depremde hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet diliyorum.
Sektörün önemli oyuncularından bir tanesi olmayı hedefliyoruz. Bulunduğumuz noktada VGen 2.0 ürün ailesiyle hem dijitalize etmeye çalışıyoruz bütün süreçlerimizi ve bunu know-how'ımızla birleştiriyoruz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım güzel bir yayın olmuştur. Ben kendi adıma
Bence çok güzel oldu. Ben çok teşekkür ederim katıldığınız için tekrar. Sağ olun. Sonraki programlarımızda üyelerimizi ağırlamaya devam edeceğiz. Herkese iyi günler diliyorum. Rüzgarımız hiç bitmesin.